Artık herkes yerleştiğine göre bir duyuru yapmak istiyorum. Bu sene şato sadece sizlere yuva olmayacak. Aynı zamanda çok önemli konukları da ağırlayacak. Efsanevi bir olay için. Bir şey mi oldu Bay Filch?
Evet efendim, geldiler. Ne yapayım?
Beklesinler. Söyle onlara beklesinler. Hogwarts efsanevi bir olay için bu yıl ev sahibi olarak seçildi. Üç büyücü turnuvası. Turnuva hakkında sizlere biraz bilgi vereyim. Üç büyücü turnuvası bir dizi sihirli yarışma için üç büyücü okulunu bir araya getiriyor. Her okuldan seçilen yalnızca bir öğrenci yarışmaya katılıyor. Şunu açıkça anlayın. Seçilirseniz yalnız yarışırsınız. Ve şunu sakın unutmayın. Bu turnuva korkaklara göre değil. Şimdilik bu kadar. Şimdi karşınızda Beauxbatons Büyü Akademisi'nin güzel öğrencileri ve müdireleri Bayan Maxim. Hep birlikte onlara hoş geldiniz diyelim. Evet, şimdi de kuzeyli dostlarımız olan Durmstrang öğrencileri ve müdürleri Igor Karkaroff.
İşte bu. Victor Krum.
Albus.
Ego.
Profesör Dumbledore, atlarım çok uzun yoldan geldiler. Biri onlarla ilgilensin.
Endişelenmeyin Madame Maxime, sevgili Hagrid gereken her şeyi yapacaktır.
Bir şey söyleyeyim mi Bay Hagrid? Sadece sek viski içerler.
Çocuklar lütfen sessiz olun, birkaç şey söylemek istiyorum. Sonsuz şöhret. Üç büyücü turnuvasını kazanan öğrenci sonsuz şöhreti kazanacak ama üç görevi de başarması gerekiyor. Üç tehlikeli görevi başarmak zorunda. Bu nedenle bakanlık yeni bir kural koymaya gerek gördü. Kuralları açıklamak üzere karşınızda Uluslararası Büyücülük İşbirliği Dairesi Başkanı Bay Bartemius Crouch. Teşekkürler eski dostum. Hoş geldin.
Olamaz. Bu deli göz Moody.
Alastor Moody mi? Serbaz olan mı?
Serbaz mı?
Karanlık büyücü avcısı demek. Onun sayesinde Azkaban'da boş hoca kalmadı. Bugünlerde hakkını tamamen kaçırdığı söyleniyor.
Geldiğin için teşekkür ederim eski dostum. Ne demek? Aptal tavanı hallettim. Teşekkür ederim.
Sizce içtiği ne?
Bilmiyorum ama balkabağı suyu olmadığı kesin.
Uzun görüşmelerden sonra bakanlık öğrencilerin güvenliği açısından 17 yaşından küçük öğrencilerin 3 büyücü turnuvasına katılmasına izin vermeyeceğine karar verdi.
Biz niye katılamıyoruz?
Nasıl olur ya?
Bu karar kesindir.
Haksızlık.
Haksızlık.
Sessizlik!
Olamaz.
Sessizlik. Ateş Kadehi. Turnuvaya katılmak isteyen herkes isimlerini bir parşömen parçasını yazıp perşembe akşamı bu saatten öncesine kadar onu aleve atmalı. Çok dikkatli düşünün. Seçilirseniz geri dönüşü yok. Şu andan itibaren 3 büyücü turnuvası başlamıştır.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then no deed. Life is just that dark. But life is just that bright. Then when the sunset shines, I seen the graph he writes. I'm back tonight.